Evet arkadaşlar, bu videomuzda temel kavramlar konusunun özünün anlaşılabilmesi açısından giriş seviyesi diyebileceğimiz basitlikte bir takım sorular çözeceğiz. Umarım konunun temellerinin iyi kavranabilmesi adına bu soru çözümleri herkese faydalı olur. Ve hatta hiç zaman kaybetmeden ilk soruya da geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi onluk sayma sisteminde bir rakam belirtir? Rakam nedir? Rakam, işte gerek burada ekran üzerinde olsun, gerek kağıt üzerinde olsun, bizim sayıları ifade etmemizi sağlayan bir takım semboller ve şekiller. Onluk sayma sistemindeki rakamlarımızı şuraya bir listeleyecek olursak bunlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olacak. Şurada gördüğünüz on tane rakamla biz aklınıza gelebilecek bütün doğal sayıları, rasyonel sayıları, tam sayıları yazabiliriz. Zaten bu listeyi elde ettikten sonra sorunun cevabı da gayet kolay bir şekilde ortaya çıkıyor. Cevabımız dokuz olacak. Bu şıkların arasında sadece dokuz bir rakam. Geriye kalanların hiçbiri rakam değil. Rakamlarla ifade edilmiş iki basamaklı sayılar. Mesela on. on, bir ve sıfır rakamının yan yana yazılarak elde edildiği iki basamaklı bir sayı. on bir de aynı şekilde, on iki de aynı şekilde, on üç de aynı şekilde. Bu soru bize onluk sayma sistemindeki rakamları sormuş aslında. Beşlik tabandaki rakamları da sorabilirdi. Eğer beşlik tabandaki rakamları soracak olsaydı değerlendireceğimiz rakamlar sıfır, bir, iki, üç ve dört olacaktı. Mesela üçlük tabandaki rakamları sormuş olsaydı bu sefer de sıfır, bir, iki diyecektik. Beşlik tabanda beş rakamı olmadığı gibi bizim günlük hayatta kullandığımız onluk sayma sisteminde de on diye bir rakam yok. Aşağıdakilerden hangisi pozitif doğal sayılar kümesinin bir elemanı değildir? Bu soruyu çözebilmek için pozitif sayılar kimlerdir? Bunu bilmek gerekiyor kısacası. İsterseniz önce bir sayı doğrusu çizelim. Hangi sayı nerede bulunur onu görelim. Ortayı sıfır orijin noktasıyla başlatalım. Sağ tarafını dolduralım. iki, üç, dört, beş böyle gidiyor. Nereye doğru? Artı sonsuza doğru gidiyor. Sıfırın sol tarafını da dolduralım.
Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Bu da bu tarafa doğru gidiyor. Nereye doğru? Eksi sonsuza doğru gidiyor. Peki kim bu pozitif sayılar? Pozitif sayılar sıfırın sağ tarafında kalan bölme. Yani şu kırmızıyla işaretlediğim bölme aslında pozitif sayılar. Pozitif bölgesi. Negatifleri soruyor olsaydı o zaman da sıfırın sol tarafındaki kesme bakacaktım. Burası da negatif sayıların bulunduğu kısım. Şimdi soruya geri dönelim. Soru diyor ki aşağıdakilerden hangisi, bu şıklardan hangisi pozitif değil? Şimdi bakıyorum. Zaten hemen daha ilk bakışta sıfırın ne pozitif kümesine ne negatif kümesine ait olmadığını görüyorum. Ve burada doğru cevabımın sıfır olduğunu görüyorum. Çünkü bir, bakınız bir burada pozitif küme içinde, iki pozitif küme içinde, üç, dört, bunların hepsi pozitif sayıların arasında. Bunlar pozitif ama sıfır pozitif bir sayı değil. sıfır aslına bakarsanız negatif bir sayı da değil. sıfır işaretsiz bir sayı. Bu sorunun aynısını negatif sayılarla sormuş olsalardı farklı bir versiyonla hangisi işte pozitif, hangisi negatif sayılar arasında değildir diye soruyor olsaydı, eğer şıklarda sıfır görüyor olsaydık yine sıfırı işaretleyecektik. Negatif olmayan en küçük tam sayı kaçtır? Şöyle yine bir küçük bir sayı doğrusu çizelim. Sıfırla başlatıyorum. bir, iki, üç diyelim bunlara. Buraya da eksi bir, eksi iki, eksi üçleri koyalım. Bu sefer odak noktamız negatifler. Sorulan soruda negatif olmayan sayı. Negatif olmayanlar arasındaki en küçük olan sayı. İsterseniz yine negatifleri şöyle bir işaretleyelim. Şu kırmızıyla çizdiğim kısım negatif sayılar. E sayı doğrusu dediğimiz doğru soldan sağa doğru gittikçe artıyor değil mi? Buraya doğru artıyorsa bu sayı doğrusundaki sayılar negatif olmayan ilk sayı olabilecek en küçük tam sayıdır. Burada da bu sayıyı sıfır olarak görüyoruz. Yani cevabımız bu soruda da sıfır.
Aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Soru bize üç tane önerme vermiş. Bu önermeleri tek tek test edip doğru mu yanlış mı olduklarını çözeceğiz. Şimdi ilk yargıya bakıyoruz. İlk yargı diyor ki kök üç rasyonel bir sayıdır. Hmm. O zaman rasyonel sayı nedir? Ona bir bakalım. Bir x sayım olsun. Ve ben bu x sayısını A ve B tam sayı olacak şekilde, fakat B sıfır olmayacak şekilde, A herhangi bir tam sayı olacak, B sıfır harici herhangi bir tam sayı olacak. Burada negatif olabilirler, pozitif olabilirler. Eğer ben x sayısını A bölü B şeklinde yazabiliyorsam ve bu A bölü A ve B de aralarında da asalsa, yani e, aynı anda hem A'yı hem B'yi bölen birden başka, bir sayısından başka başka bir sayı yoksa, ha derim ki x rasyonel bir sayı. Mesela bir buçuk sayısı, bir buçuk sayısı rasyonel midir? Bunu üç bölü iki şeklinde yazabiliyorum. üç tam bir sayı, iki tam sayı, aynı zamanda payda da iki sıfır da değil, yani şurası. Hem de aralarında asallar. Demek ki derim ki bir buçuk rasyonel bir sayı. Bu rasyonel sayının tanımı. Ha, eğer ben x'i bu şekilde yazamıyorsam o zaman da derim ki x rasyonel bir sayı değil, irrasyonel bir sayı. Şimdi sorumuza gelelim. Sorumuzda bize kök üçten bahsetmiş. Şimdi kök üçün rasyonel mi, irrasyonel mi olup olmadığını ispat edecek birkaç yöntem var. Fakat bu yöntemler, bu ispatlar bu sorunun konusu değil. Burada karşımıza kök üçün işte aşağıda ikinci yargıda kök ikinin, kök ikinin çıkmasının sebebi genelde bu konu anlatılırken kök üçün, kök ikinin çok fix bir şekilde örnek olarak verilmesidir. İşte pi sayısı da verilir. Bunlar irrasyonel sayı denir. Yani kök üçün irrasyonel sayı olduğunu söyleyebiliriz. Kök üçü zaten açtığımızda şöyle bir ifade görürüz. İşte üçün kökünü almaya çalışıyoruz. bir nokta yedi üç iki diye gider ve bu bitmez. Bu da irrasyonel sayıların çok karakteristik bir özelliğidir. Ondalık olarak açmak isterseniz bir sayıyı e, ya da bir sayı ondalıksa virgülden sonraki kısmına baktığınızda bu virgülden sonraki kısım hiçbir örüntü, bir, bir patern olmadan sonsuza kadar gidiyorsa dersiniz ki bu irrasyonel sayıdır. Rasyonel sayılar ondalıklı kıs, ondalıklı olarak gösterdiklerimizde virgülden sonra bir sona, bir bitişe sahiptirler. Bir bitişe sahip değillerse de o virgülden sonraki kısım belli örüntülere sahip bir şekilde tekrar eder.
Yani iki virgül altmış üç, altmış üç, altmış üç gibi tekrar etmesi gibi bir durumdan bahsediyorum. Bunlar genel özellikler. O halde kök üç sayısının irrasyonel sayı olduğunu biliyorum. O halde bu birinci yargının yanlış olduğunu e, gördüm. İkinci yargıda kök ikinin bize gerçel sayı olup olmadığını test etmemizi söylüyor aslında. iki diyor, kök iki diyor gerçel sayıdır. Gerçel sayılar neydi? R ile sembolize ediyoruz bu kümeyi. Gerçel sayılar kümesini. Bu da rasyonel ile irrasyonel sayılar kümesinin birleşiminden oluşuyor. Eğer bir sayı rasyonelse ya da irrasyonelse bu her iki kümede reel sayılar kümesinin alt kümesi olduğu için bu sayılar reel, gerçel sayıdır. E, kök iki de aynı kök üç gibi bir irrasyonel sayı burada yer alıyor. E, irrasyonel sayılar kümesi reel sayılar kümesinin bir alt kümesi olduğuna göre kök iki de bir reel sayı oluyor. Yani ikinci yargımız e, doğru. üçe geliyoruz. üç de diyor ki iki virgül işte on dört altmış dokuz üç diye devam eden bir ondalıklı kısmı var. Bu sayı irrasyonel sayıdır diyor. Biraz önce kök üçü anlatırken dedim ki rasyonel sayıların ondalıklı gösteriminde virgülden sonraki kısım ya bitiyordur ya da bitmiyorsa da belli bir örüntüyle tekrar ede ede sonsuza gidiyordur. Şimdi bu ondalıklı kısmı biten bir versiyon. Ve ben direkt e, bu bilgiye bakarak derim ki bu sayı rasyonel bir sayı. Ve bunu göstermesi de basit. Şöyle ki iki virgül on dört altmış dokuz üç sayısını nasıl bir A B sayısıyla bu şekilde kesirli gösterebilirim? En basiti, ben bu sayıyı işte yüz binle çarpalım diyelim. Yukarıya da aynen bunu yazarsam, bunu buna bölersem iki virgül on dört altmış dokuz üç sayısını elde etmiş oluyorum. Ve bu A oluyor, bu da B oluyor. X de tam sayı ee, ve ben bu sayıyı e, kesirli olarak ifade edebiliyorum. Demek ki bu bir rasyonel sayı. Ama yargı bize irrasyonel olduğunu söylemiş. O zaman bu da yanlış. O zaman bu gerçeklere göre doğru cevabımız yalnız iki B şıkkı oluyor.
Aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Bize üç tane yargı vermiş. Bakalım hangileri doğru çıkacak. Birincisinde diyor ki sıfır çift bir sayıdır. Çift. Bu soruyu çözmeden önce, yani bu yargıyı değerlendirmeden önce gelin burada çift sayı nedir, tek sayı nedir onu inceleyelim. Çift sayı iki n ile gösterilir. Bu ne demek? N diye bir sayı var. Herhangi bir sayı olabilir. Bunu iki ile çarpıyorsun. Bu çarpımın sonucu çifttir. Yani diyor ki şunun tamamı x sayım olsun. X'in içinde en az bir tane iki çarpanı olsun. Çünkü x'in içinde en az bir tane iki çarpanı varsa bu x ikiye tam ve kalansız olarak bölünebilir. Mesela bir örnek. altı. altıyı iki n şeklinde gösterebiliyor muyum? Gösteriyorum değil mi? iki çarpı üç. iki burası, n de burası. N de üç olmuş oluyor. altıyı ikiye bölersem nasıl bir kalan elde ediyorum? altının içinde iki, üç kere var. üç kere iki, altı. altıdan altı çıktı. Cevabım sıfır. Yani kalanım sıfır. Demek ki altının ikiye bölümünden kalan sıfır. Dolayısıyla altı ikiye tam bölünür. Demek ki altı çift bir sayı. Çift sayımız bu. Tek sayılara bakalım. Tek sayıları iki n eksi bir şeklinde gösterebiliriz. iki n artı bir de bir tek sayı olacaktır. Hemen bir örnek yapalım. Mesela yedi. yediyi iki n eksi bir şeklinde gösterebilir miyim? Gösteririm. iki çarpı dört eksi bir dersem ne oluyor? Burası iki n eksi bir. N kısmına dört koymuş oldum. Değil mi? Bu yedi. iki kere dört sekiz. Eksi bir yedi. Ya da iki n artı bir şeklinde de gösterebilirim. Nasıl? iki çarpı üç artı bir. iki n, n burada üç artı bir. iki kere üç altı, bir daha yedi. Tek sayı. iki n eksi birler de tek sayıdır. iki n'ler çift sayıdır. O halde gelelim sıfır çift bir sayı mı değil mi? Bunu değerlendirelim. Hemen şuradaki çözüme benzeyen bir çözüm yapalım. sıfırı ikiye bölelim. Bakalım kalan ne olacak? sıfırın içinde iki hiç yok. sıfır kere var. sıfır kere iki sıfır. sıfırdan da sıfırı çıkarırsam elde sıfır kalır. Demek ki sıfır ikiye tam bölünüyor. Çünkü kalan sıfır. O halde sıfır çift bir sayı. Bu noktada tek basamaklı çift sayılarımızı bilmek diğer bütün soru tiplerinde fayda sağlayacak. Kim bunlar? sıfır, iki, dört, altı ve sekiz. Bunlar tek basamaklı çift sayılarım. Bir de e, tek basamaklı tek sayılara bakalım. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bunlara birazdan daha sonra tekrar geleceğim.
Şimdi ikinci yargıya bakalım. Diyor ki sıfır pozitif bir sayı. Sıfırın pozitif mi negatif mi olduğunu daha önceki soruların birinde tartıştık. Sıfırın işareti yok. Ne artı ne eksi. Sıfır ne pozitif ne negatif. Sıfır işaretsiz bir sayı. O halde sıfır pozitif bir sayı değil. Bu yargı yanlış. Şimdi gelelim üçüncü yargıya. Diyor ki bin yüz yirmi yedi ile dört yüz on beşi topla, çıkan sonuçta çift mi tek mi onu test et diyor. Ben diyor buna çift diyorum diyor. Bakalım doğru mu? bin yüz yirmi yedi ile dört yüz on beşi toplayalım. yedi beş daha on iki, elde var bir, iki bir üç, elde var biri kullandım. üç oldu dört. dört bir daha beş, biri daha aşağı indirdim. Sonucum bin beş yüz kırk iki. Bunun çift olup olmadığını yine bu şekilde test edebilirim. Ne yaparım? bin beş yüz kırk ikiyi ikiye bölerim. Bakalım kalan sıfır oluyor mu? Sıfırsa çift sayıdır. Ama bu işlem bayağı bir zamanımı alacak. Zaten bunu toplamak için de zaman kaybettim. Bir de bölmek için, e, zaman harcarsam bayağı bir zaman gitmiş oldu. Bunu nasıl çözerim? Topladım. Son birler basamağına baktım. Birler basamağı şuradaki çift sayılardan biri mi? Evet, sıfır, iki, dört, altı, sekizden biri. Demek ki bu çift bir sayı. İsterse bu bir milyon basamaklı bir sayı olsun. Birler basamağında iki varsa, dört varsa, altı, sekiz ya da sıfır varsa bu sayı çift bir sayıdır. Ve bunu buna doğru derim. Fakat hala en optimum çözümü bulmuş değiliz. Bunu toplarken de zaman kaybettik. Bir ihtimal ne olabilirdi? Bütün sayıyı toplamak zorunda değilim aslında. Çünkü bu sayının ben çift ya da tek olup olmadığına nasıl karar verdim? Birler basamağına baktım sadece. O halde sadece yedi ve beşi toplardım. on iki derdim. on ikinin ikisini aşağı indirdim. Ha, demek ki bu sonucun birler basamağı iki. O zaman artık soldaki onlar, yüzler, binler basamaklarının ne olduğunu hiçbir önemi yok. Birler basamağı iki olduğu için çat diye derim ki ben bu sayı çift sayı. Bu da bir, e, yol. Bir başka yol daha var. Hiç toplama işlemine girmeyeceksiniz. O da şu. Tek artı tekin toplamı çifttir. İki tek sayıyı toplarsam sonucum çifttir. Bakıyorum bin yüz yirmi yedi tek mi? Tek. Çünkü birler basamağı bir, üç, beş, yedi ve dokuzdan biriyle bitiyor. Demek ki bu tek. dört yüz on beş tek mi çift mi? O da burada beş ile bitiyor. Demek ki bu da tek. İki tek sayıyı toplarsam çift sayı elde ederim. Ve derim ki evet, üçüncü önermem, e, doğru.
Bunun, buna benzer bir şekilde tekle çifti toplarsak tek bir sonuç elde ederiz. Çiftle çifti toplarsak yine çift bir sonuç elde ederiz. Bunları ezberlemek zorunda da değilsiniz. Zaten beş on tane soru çözünce bunlar kafanıza yazılacak. Fakat hatırlayamadınız, olmadı, küçük deneyler yaparak bunların doğruluğunu gösterebilirsiniz ya da sonucunu bulabilirsiniz. Tekler için bir, çiftler için sıfır kullanırsanız hemen küçük bir test yapabilirsiniz. İki tane tek sayının toplamı ne oldu? Tek, tek, iki. Demek ki çift. Hemen toplayalım. bir ile sıfırı toplayalım. Tek için bir, çift için sıfır. Sonucum bir. Sonuç ne? Tek. sıfır ile sıfırı toplayalım. Çiftler için olabilecek en küçük sayıyı kullanıyorum. sıfır ile sıfırın toplamı sıfır. Sonuç sıfır. Demek ki e, çiftle çiftin toplamı da çift ediyormuş. Aynı mantık çıkarmalar için de doğru. Toplama ve çıkarma hep benzer karakterlere sahiptir bu konularda. Bunun tabii bir de çarpım versiyonu var. Çarpım versiyonu bundan daha bile kolay. Diyelim ki dört tane sayıyı çarpıyorum. K çarpı L çarpı M çarpı N olsun. Bu sonucun çift olması için bu dört sayıdan en az bir tanesinin çift olması yeterli. Çarpanların içinde bir tane çift çarpan varsa artık o çarpımın sonucu çifttir. Yok. Bunların hepsi tekse dört sayıdan da e, işareti e, dört sayıda tek sayıysa o zaman bu çarpımın sonucu tektir. Bu da nereden kaynaklanıyor? Aslında buradan kaynaklanıyor. Ne demiştik? Bir sayının çift olması için içinde en az bir tane iki çarpan olması gerekiyor. Böylelikle bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda konu anlatımlı soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum.